Herkese selamlar. Demirlik'ten çıkmaya çalıştığımız bu kısa maceramızda artık sonlara yaklaştık ve yakında Gümüş Ligi'ne yükseleceğiz. Çok yükseklerde hedefi olmayan ama çok da diplerde takılmak istemeyen herkesin basit bir şekilde nasıl lig yükselebileceğini göstermeye çalıştım. Fazla detay vermeden, ki zaten güncel oyuna ben de uzağım ve yükseklik tecrübem de yok. Yine de temel ve basit bilgilerle herkesin yapabileceği işleri göstermeye çalıştım. Daha çok aktarmaya çalıştığım doğrusuyla yanlışıyla keyif alarak ilerlemenin nasıl olabileceğiydi. Tabii ki bu benim kendi yorumlarıma dayanıyordu. Çok daha iyilerini bulabilirsiniz. Ben de çok sakin bir karakter olduğum için çok da hırs yapmadan yavaş yavaş bir şeyleri denedim ve sizlerle bunu paylaştım. Umarım izlediyseniz şimdiye kadar keyif almışsınızdır ve bir faydası olmuştur. Genel olarak keyfi bir takılmaca maksadıyla Wildrift oynuyorsanız ama biraz da rekabet olsun, dereceli oynarım derseniz birkaç lig yükselmek çok zor değil. Seriye devam etseydik muhtemelen altın, belki de platin lige kadar çıkabilirdik. Belki daha sonra onu da deneriz ama muhtemelen Wildrift yerine daha fazla League of Legends oynarız. Bu video birden fazla maç içerebilir çünkü sürekli olarak aynı karakterleri oynadım ve kısa süren bir seriyi gereksiz yere uzatmak istemedim. Şu an yine Pantheon oynuyoruz. Bunu ayrı bir video yapsaydım çok fazla Pantheon videosu da olacaktı. Hoş gelmedi bu bana. Bu yüzden kalan maçları muhtemelen tek bir videoya toplayıp seriyi de bitireceğim. Zaten her maçı da yüklemedim. Hepsi harika maçlar değildi. Kazansak da çok düz maçlar olduğu gibi çok kötü maçlar da vardı ki kaybettiğim bazı maçları göstermeye çalıştım. Böylece bu seviyede nasıl hatalar yapıldığını bizzat kendimden pay biçerek göstermiş olayım diye düşündüm. Videonun sonuna karşılaşma geçmişini de koyarım. Böylece kazanma oranımızı görürüz ve ne kadar eforla demirlikten çıktığımızı, gümüşe geldiğimizi görmüş oluruz. Akali burada bayağı iyi oynadı. Resmen hatta mal etti beni diyebiliriz. Yani düşük liglerde olsanız da böyle iyi arkadaşlar var. İyi oyuncular var. Muhtemelen alır başını gider diye düşünüyorum. Eline sağlık diyorum. Şimdi tekrar videonun asıl konusuna değineceğim. Serinin bitimine doğru olduğu için aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Neler yaptığımı biraz daha, oyunu nasıl yorumladığımı anlatmak istiyorum. Sizlere fikir vermek açısından. Yanlış olduğunu düşündüğünüz şeyleri muhakkak yorumlarda belirtebilirsiniz. Böylece ben de kendimi geliştiririm ve daha iyi oyunlar oynayarak sizlere de daha iyi içerikler oluşturabilirim.
Pantheon oynuyoruz ama karakter hakkında daha önce konuştuğum için yeniden bir şey söylemeye gerek görmüyorum. Dediğim gibi çok fazla tekrar olsun istemiyorum. Zaten fazla karakter çeşitliliği olmadı ne yazık ki. Bunun yerine temel şeyleri tekrar edebilirim ve aklıma gelen yeni bir şey olursa onları da eklerim. Böylece yükselme yolunda temel bir yol haritası oluşturmuş oluruz. Çoğunlukla mobil oyun oynayan biriyseniz daha önce League of Legends oynamış olun ya da olmayın, bu oyunu anlamanız ve alışmanız zor olmayacaktır. Riot Games bilgisayar oyununu çok iyi bir şekilde mobil sahasına aktarmayı başarmış. Tabii ki çok benzer ama bazı farklı yönleri var. Öncelikle burada derece yükseltme hedefiniz varsa ne kadar çok öldürme skorum olursa o kadar iyi diye düşünmeyin. Evet, tabii ki çok iyi ama tek başına yeterli değil. Nasıl yeterli değil? Çok rakip öldürdüyseniz ama benim gibi bazen çok ölüyorsanız çok anlamlı olmuyor. Çünkü rakibin önüne geçemiyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi, rakip öldüreceğim diye delirip minyonlardan gelen altınları unutmayın. Hem seviye hem de kaynak olarak ciddi öneme sahip. Bunu oynarken daha iyi anlayabilirsiniz. Minyonlara son vuruş yapmak için kendinizi geliştirin. Minyonların koridordaki konumuna dikkat edin. Onları kuleye öldürtmemeye çalışın. Yani kaynağınızı toplayın. Kaynaklarınızı koruyun arkadaşlar. Sonrasında baron, ejder ve benzeri orman güçlendirmelerini kaçırmamaya çalışın. Geride olsanız bile takım olarak öne geçmenizde büyük katkıları olacaktır. Takım demişken eğer arkadaşlarınızla oynamıyorsanız takıma çok fazla güvenemezsiniz. Özellikle sağlıklı bir iletişim kuramıyorsanız garanti kararlar almaya çalışın. Mesela takım arkadaşınıza güvenip önde olsanız bile 3 kişiyle savaşmaya çok çalışmayın. Rakip için kaynak olursunuz ve siniriniz bozulur, performansınız düşer, oyunda da geriye düşmeye başlarsınız. Baskın almak için ormancınızı ve karşı ormanı takip etmeye çalışın ve koridordaki konumunuzu buna göre ayarlayın. Örneğin rakibi kule altında öldüremeyecekseniz ve dengeli bir müsabaka varsa nehre görüş bırakın, çalılara görüş bırakın. Yalnız olduğunuzda rakip ormancı geldiğinde, diğer koridorlar da gelebilir bu arada, koridoru ittirmişken ormancınızdan, takım arkadaşlarınızdan size yardıma gelmesini beklemeyin arkadaşlar. Çok önde öldüyseniz karşı tarafa fırsat verirsiniz eğer dengeli bir yerdeyseniz veya gerideyseniz. Sakin kalın. Takımınız doğru işler yapıyorsa, yani gereksiz savaşlardan uzak duruyorsa, orman görevlerine beraber gitmek istiyorsa, haritada görüş kazanmaya çalışıyorsa onlara uyum sağlamaya çalışın. Ama yine söylüyorum, öncelikle kendinizi güvene alın. Az canlı haritada dolaşmayın mesela. Sizi beklemelerini isteyin. Eğer çok öndelerse tabii ki hareket etmek isteyeceklerdir, savaşmak isteyeceklerdir. Ama çok aşırı önde değillerse onları uyarın, eksik hareket etmeyin. Oyunun ilerleyen safhalarında 5 kişi birlikte hareket etmek çok önemli. Karşı takım hata yapacaktır ve 5 kişiyken bu hataları iyi bir şekilde değerlendirip oyunu hızlı bir şekilde bitirmeye götürebilirsiniz. Oyunun kendisi hızlı bir oyun olduğu için mesaj yazarak anlaşmak pek sağlıklı olmaz. Bildirim yollarını bu konuda iyi kullanmaya çalışabilirsiniz. Bunun dışında da iyi oynayan arkadaşlarınız varsa onlarla oynayın.
Hem iletişim avantajınız olur hem de onlardan bir şeyler öğrenirsiniz ve işler sizin için daha kolay hale gelir. Siz daha iyi oynuyorsanız da yanınızda güvenilir bir oyuncu olur ve yine işler daha kolay hale gelebilir. Tabii rakip de aynı şeyi yapabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Rakibi asla küçümsemeyin. Şampiyonlarla ilgili genel olarak eklemek istediğim bir şey daha var. Daha önce de söyledim. Eğer League of Legends oynadıysanız bazı şampiyonlar birebir aynı şekilde çalışmıyor. Dereceli maçlardan önce oynamak istediğiniz şampiyonları denemekte fayda var. Bir de içerik anlamında şampiyon çeşitliliği az ve olumsuz gözüküyor olabilir ama oyun anlamında çok fazla şampiyon değiştirmek pek verimli olmayacaktır. Birkaç şampiyonla daha fazla oyun oynayarak oyunla birlikte karakterlere de daha iyi hakim olabilirsiniz ve daha iyi oyunlar çıkararak kazanma oranınızı arttırabilirsiniz. Yani bilenler için OTP olmaya çalışarak, Türkçesi bir şampiyonu çok kez oynayarak ustalaşabilirsiniz. Böylece kazanma oranınız artacaktır. Önceki oyunlarda Ömer arkadaşımla beraber oynamıştık hatırlarsanız. Kendisi harika bir oyunculuk sergilemişti. Bu maçta da birlikte oynuyor olacağız artık. Alev almışız. Birlikte az maç kazanmadık. Eline sağlık kendisinin. Bu maçı da kazanırsak Gümüş Lig'e çıkmış olacağız ve Wildrift serimiz şimdilik bitmiş olacak. Yangın Brand ile rakiplerin götünü tutuşturmaya çalışacağım. Ömer de Jinx ile leblebi gibi rakipleri toplamaya devam edecektir. Buradan sonra şimdilik çok fazla söyleyeceğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Oyun sonuna karşılaşma geçmişimi muhtemelen eklerim. Ayrı bir videoda da muhtemelen o da Shorts, Reels olur. Takip ettiğim League of Legends oynamış veya oynamaya devam eden, keyif aldığım ve oyunu öğrendiğim içerik üreticilerini, yayıncıları sizlerle paylaşabilirim. Böylece daha detaylı ve iyi bir şekilde öğrenmek isterseniz oraları inceleyebilirsiniz. Bu şekilde de faydalı bir iş yapmış olurum diye düşünüyorum. Adam tek başına geldi, hemen cezasını kesiyoruz. Çok açıldı çünkü. Yani tek başına olduğu için kulenin iki adım ötesi onun için çok oluyor. Destek oyuncusu yalnız bıraktı. Nehire herhalde görüş bırakmaya gitti diye düşünüyorum ama burada Tristana'nın geride durması lazımdı. Şimdi ikisi birden geriye düştü ve biz bayağı öne geçmiş olduk. Acayip de bir hasarımız var.
Wildrift hızlı ilerliyor. Biz de oyuna hızlı başlıyoruz. Hata yapmamak ne kadar önemli arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Şu an aşırı öne geçtik. Burada Lux'ın yeteneklerine eğer yakalanmış olsaydım muhtemelen ölecektim. Hareketli olmak ve hareket hızı bu oyunda aşırı önemli. Bunu da bir kenara not almış olalım. Burada ne yaptığımı fark ettiniz mi? Yani olmadı ama ne yapmaya çalıştığımı fark ettiyseniz çok iyi. Etmediyseniz hemen söyleyeyim. İkinci ve üçüncü yeteneğinizden sonra ilk yeteneğinizi tutturduğunuz zaman Brand'le rakibi durduruyorsunuz. İlk yeteneğimi Tristana'ya kullandım ama zıplayıp gideceği için hasar vermek adına Lux'a doğru hedef aldım. Ona doğru yetenek kullandım. Çünkü kendisi arkada kaldı. Tristana kaçsa da en azından onu öldürelim diye öyle bir hareket yaptım. Yetenek tutmadı ama yani mantığı anlatmaya çalışıyorum size. Burada aslında demek istediğim şey şu. Çevreye hakim olmak arkadaşlar. Lux bizim yakınımızdaydı. Tristana taşıyıcı olduğu için ona odaklandık ama kendisi kaçtığı zaman peşinden koşmak yerine Lux'a doğru bir hamle yapmaya çalıştım. İşin sonunda ultimi gönderdim. İkisinin arasında sekti. Yine ikisini de öldürerek skor aldık. Ama siz demek istediğimi anladınız işte yani. Olay hakimiyet. Yani karakterlere hakimiyet, oyuna hakimiyet, çevreye hakimiyet önemli. Bunlara dikkat edip kendinizi alıştırırsanız daha iyi performans gösterirsiniz. Sonunda birileri oyunu bitirmeyelim diye korumaya geldi. Bu arada gelen adam da bayağı sağlam hasar çıkardı arkadaşlarıyla birlikte, tank olmasına rağmen. Büyü direnci mi çıkmış? Karşısında kim vardı ki? Bu kadar hasar veremiyoruz hala kaç saattir.
Üzücü oldu. Adam ölmüyor hala. 10 saattir vurdum. Yanarak da ölmedi. Enteresan. Eşya olarak ne aldı acaba? Büyü direnci de yok. Enteresan karakter.
Dağ ejderi ortaya çıktı.
Hala burayı korumaya çalışıyor. Koridorları değiştirebiliriz şu an aslında. Hatta belki de yapmamız gereken şey bu. Çünkü kuleler açıldı. Tek orta koridorda kule açmamız gerekiyor. Ejder alıp oradan ilerleyebiliriz ama şu an aşırı üstünlük var. Bulunduğumuz koridordan oyunu iyice ilerletmek daha iyi olabilir diye düşündük. Umarım yanlış düşünmemişizdir. Hadi bakalım.
Katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Yürü be, leblebi gibi leblebi.
Takımından biri
Ah be, ulti ormana gitti. Bir kişi daha belki orada ölürdü ama ulti ormana gitti. Ormandan sekmedi tekrar diğerlerine.
kule yıkıldı. Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Evet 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 evet, devam devam devam. Topluyor adam, topluyor be, topluyor be.
Bir rakibi katlettin.
Bu da bende kalmasaydı 4'te 4 atacaktı çocuk.
Kendini aştı. Katliam.
Süper süper. İyiyiz ya, gerçekten de alev alıyoruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Vermiyorsun. 2'de 2. Durdurulamıyorsun. Takımından biri katledildi. Merkeze saldır.
Bitirdik mi bu oyunu da? Yaptık sanki bu işi ya. Erken geldiğimiz için galiba kalkan oluyor kulelerde, merkezde vesaire.
Destan yazdı.
Baya taşıdık gibi geldi. Diğer arkadaşların ne yaptığına pek odaklanamıyorum oyun oynarken ama genel olarak iyiydik ya. Biz ikili olarak bayağı yaktık yıktık. Böylece demirden bronza, bronzdan da gümüş lige yükselmiş olduk. Bu kısa seride benimle birlikte olduğunuz için, bizimle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım yeni videolarda yeniden görüşürüz. Karşılaşma geçmişine geçiyoruz. Buradan performansımız nasılmış onu göreceğiz. Toplamda sayalım hemen kaç maç yaptığımızı. Gördüğünüz gibi farklı karakterler var. Paylaşmadığım maçlar da var dediğim gibi.
Yanlış saymadıysam 19 maç oynamışız. Bunların bazılarını arkadaşımızla oynadık. 4 maç kaybettik. 15 maç kazandık. Yani neredeyse 20 maçta arkadaşlar gümüşe çıkmış oluyorsunuz. Hemen hemen %80 oranında bir kazanma oranımızla hızlı bir şekilde yükseldik. Demirden gümüşe serimiz böyleydi arkadaşlar. Bir şeyler katabildiysem çok mutlu oldum. İzlediyseniz çok sevindim. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.